Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz Self-Assessment, yani İngiltere'de gelir vergisini sizlere anlatmaya çalışacağım. Türkiye'de biliyorsunuz bir takvim yılı boyunca elde ettiğiniz şahsi gelirlerinizi her sene bir sonraki yılın Mart ayı içerisinde gelir vergisi beyannamesiyle vergi dairesine bildiriyordunuz. İngiltere'de de buna benzer bir şekilde yine bir dönem boyunca elde etmiş olduğunuz şahsi gelirlerinizi bir sonraki yılın Ocak ayı sonuna kadar HMRC'ye Self-Assessment beyanı ile bildirmeniz gerekiyor. İşte bugünkü içeriğimizde sizlere İngiltere'de hangi durumlarda gelir vergisi beyanı vermeniz gerektiğini, hangi gelirlerin beyana tabi olduğunu, residency durumunuzun, yani İngiltere'de yerleşik olup olmama durumunuzun buna etkisini, işte çok sık duyduğunuzu tahmin ettiğim domicile ve non-domicile gibi terimlerin aslında ne anlama geldiğini ve bunların gelir verginize etkilerini anlatmaya çalışacağım. Dilerseniz şimdi konumuza başlayalım. Öncelikle İngiltere'de vergi döneminin hangi tarihleri kapsadığını anlatarak başlayalım. Türkiye'de biliyorsunuz her takvim yılı bir vergi dönemidir. Yani örneğin 2023 yılı gelirlerinizi beyan edeceğiniz zaman 1 Ocak 2023 ile 31 Aralık 2023 tarihleri arası elde etmiş olduğunuz gelirlerin beyanından söz ediyor oluyoruz. İngiltere'de ise vergi dönemine ilişkin tarihler biraz farklıdır. Burada takvim yılı esas alınmaz. Her zaman için 6 Nisan ile 5 Nisan tarihleri arası bir vergi dönemidir. Örneğin 2023-2024 dönemine ait kazançlardan bahsederken aslında anlamamız gereken 6 Nisan 2023 ile başlayan ve 5 Nisan 2024 tarihinde sona eren dönemi kapsayan kazançlardan bahsediyor olacağız. Hazır vergisel dönemlerden ve tarihlerden bahsediyorken önemli olan bir takım tarihleri de sizlere hatırlatayım. Örneğin 2023-2024 vergi döneminden bahsettiğimiz durumda son beyan tarihleri de eğer beyannamenizi kağıt ortamında hazırlayıp posta ile gönderiyorsanız vergi dairesine son gönderim tarihiniz 31 Ekim 2024'tür. 2023-2024 dönemi için bahsediyorum. Eğer beyannamenizi HMRC online portal üzerinden ya da herhangi bir yazılım üzerinden, yani dijital ortamda gönderiyorsanız HMRC'ye son beyan tarihiniz 31 Ocak 2025 olacaktır. Yani 6 Nisan 2023'te başlayan ve 5 Nisan 2024 tarihinde sona eren döneme ait kazançlarınızı dijital ortamda eğer gönderiyorsanız son beyan tarihiniz 31 Ocak 2025'tir. Bu tarih aynı zamanda son ödeme tarihinizdir. Eğer İngiltere'de ilk defa gelir vergisi beyannamesi verecekseniz ya da ilk defa o döneme ait bir kazancınız oluşmuşsa mutlaka HMRC'ye Self-Assessment beyanı verebilmek için kayıt olmanız gerekmektedir. İşte bu kayıt olmak için son tarih de 5 Ekim tarihidir. Yani yine örneğimizden gidersek 2023-24 Döneminde diyelim ki bir kazancınız oluştu ya da sisteme dahil olmak istiyorsunuz. Bu durumda 5 Ekim 2024 tarihine kadar en geç mutlaka Self-Assessment'a kayıt olmuş olmanız gerekmektedir. Kaydınızı tamamladıktan sonra HMRC size bir posta ile UTR numaranızı, yani kişisel gelir vergisi numaranızı bildirecektir. Ve artık bu tarihten sonra ilgili döneme ait gelir vergisi beyanınızı HMRC portal üzerinden vergi dairesine gönderebilirsiniz. Peki İngiltere'de hangi durumların varlığında gelir vergisi beyannamesi vermeniz gerekecektir? Şimdi buna bir bakalım. İngiltere içerisinde eğer bir ticari kazancınız söz konusu ise, yani sole trader, yani şahıs firması üzerinden bir ticari kazanç elde ediyorsanız eğer ve satışlarınız 1000 pound tutarını aşıyorsa mutlaka gelir vergisi beyannamesi vermeniz gerekecektir. Yine İngiltere'de eğer bir firmada bordrolu olarak çalışıyorsanız ve yıllık ücret geliriniz 150 bin pound'u aşıyorsa, bu daha evvelden 100 bin pound'tu. 2023-24 dönemiyle birlikte 150 bin pound'a çıkarıldı. Eğer bu tutarı aşan bir ücret geliriniz varsa yine Self-Assessment beyannamesi veriyor olmanız gerekecek. İlgili vergi dönemi içerisinde değer artış kazancına tabi bir varlık satışınız gerçekleşmişse eğer, yani capital gains'ten söz ediyorum, yine gelir vergisi beyannamenize bunu yansıtıyor olmanız gerekecektir. Burada bir istisna had vardı. 2023-2024 vergi döneminde bu istisna tutar 6000 pound idi. Bütçe ile ilgili yaptığım içerikte bahsetmiştim. Bununla ilgili de bir değişikliğe gidildi. Ve önümüzdeki dönemden itibaren, yani 2024-2025 vergi döneminden itibaren 6000 pound olan bu istisna sınır 3000 pound'a çekildi. Bu gelirlerin dışında eğer bir kira geliriniz varsa İngiltere içerisinde ya da faiz geliri elde ediyorsanız mevduatınızdan, bir takım yatırımlarla ilgili işte hisse senedi, fon vesaire gibi yatırımlarınız söz konusu ise ve buradan kazancınız varsa yine bunlar İngiltere'de gelir vergisi beyannamenize dahil etmeniz gereken unsurlar olacaktır. Yatırımlarla ilgili bir parantez açmak istiyorum. Mutlaka duymuşsunuzdur. İngiltere'de ISA accountları mevcut, yatırım hesapları. Eğer bir ISA account'unuz varsa ve ISA account'unuz üzerinden yatırım yapıyorsanız, gerek faiz geliri olsun, gerek hisse senedi, fon vesaire satışlarından elde ettiğiniz kazançlar olsun, bunların tamamı gelir vergisinden istisnadır. Gelir vergisi beyannamenize dahil etmenize dahi gerek yok. Dolayısıyla ISA accountları eğer bilmiyorsanız da araştırmanızda yarar var. Vergisel anlamda avantajları var çünkü. Bunun dışında eğer bir kar payı geliriniz varsa, yani yine yatırım anlamında bunu söylüyorum, ya da şirketten elde etmiş olduğunuz bir dividend almışsanız yine bunlar da belli şartlar durumunda gelir vergisi beyannamesine konu olacaktır. Buraya kadar bahsettiğim bütün gelir kalemleri İngiltere içerisinde elde edilmiş gelirler olarak sizlere anlatmaya çalıştım. Tabii her birinin ayrı kendi içerisinde bir takım istisna hadleri, beyan kriterleri vesaire mevcut.
Konuyu anlatırken o hadlerden de bahsetmeye çalıştım. Örneğin ticari kazançta işte 1000 pound'u aşan satışların varlığı olması, capital gains'lerde işte 6000 pound, ileride 3000 pound'u düşünecek istisnalar vesaire gibi bir takım hadler, kriterler, şartlar mevcut. Fakat beyan ederken şuna dikkat etmeniz lazım. Bu hadlerin altında kalıyor olsa dahi eğer totaldeki geliriniz 150 bin pound'u aşıyorsa her halükarda o gelir unsurlarını gelir vergisi beyannamenize ekliyor olmanız gerekecektir. Önemli bir not olarak paylaşmak istedim. Son bölümde ise yurt dışı gelirlerinizin İngiltere'de beyan edilme durumunu konuşalım istiyorum. Biliyorum birçoğunuz özellikle bu konuyu çok merak ediyor. Çok da fazla sorularınız var. Mümkün olduğunca basit bir şekilde sizlere bunu şimdi anlatmaya çalışacağım. Öncelikle yurt dışı gelirlerinizin varlığı durumunda, yani nedir bu yurt dışı gelirler? Örneğin yurt dışından, Türkiye'den kira geliriniz olabilir. Emekli aylığı alıyor olabilirsiniz. Yine Türkiye'de vadeli mevduatınız vardır ve oradan faiz geliri ya da bir takım yatırım gelirleri elde ediyor olabilirsiniz. Bunların tümü yurt dışı kazanç olarak geçer. Ya da Türkiye'de bir gayrimenkulünüzü satmışsınızdır ve o dönem için bir gelir elde etmişsinizdir. Bütün bunların tamamı yurt dışında elde edilen kazanç kapsamındadır. Bu kazançların İngiltere'de beyana tabi olup olmadığına bakarken ilk bakmanız gereken kriter UK Residency kriteridir. Yani İngiltere içerisinde ilgili vergi döneminde yılın 183 gününden fazlasını eğer İngiltere'de yerleşik olarak geçirmişseniz siz UK Resident olarak kabul edilirsiniz. Bu şu anlama gelir: UK Resident olduğunuz andan itibaren artık İngiltere'deki vergi birimine, HMRC'ye yurt dışındaki gelirleriniz dahil tüm kazançlarınızı beyan ediyor olmanız beklenir. Beklenir diyorum çünkü birazdan anlatacağım domicile, non-domicile durumunda bir takım farklı opsiyonlar size sunuyor HMRC. Ama UK Residency'ye baktığınızda eğer 183 günden az zaman geçirmişseniz, yani UK Resident değilseniz eğer, yurt dışı kazançlarınızı İngiltere'de beyan etme zorunda değilsiniz. Bahsettiğim 183 gün kuralını kontrol ederek İngiltere'de UK Resident olduğunuza karar verdiniz ve yurt dışında da bir takım kazançlarınız var. İşte bu noktada bakmanız gereken ikinci bir kriter domicile ya da non-domicile olup olmama durumunuzdur. Eğer Türkiye'de doğup büyüdüyseniz, yaşadıysanız ve sonradan İngiltere'ye geldiyseniz, anne ve babanız, aile kökleriniz eğer Türkiye'de, yani İngiltere dışında yerleşik ise büyük ihtimalle siz ilk dönem için, belli bir süre için en azından non-domicile durumunda olacaksınız. UK residentsınız, bunu konuştuk.
Ve sonrasında bu domicile olduğunuza diyelim ki karar verdiniz. Bu durumda zaten bir değişiklik yok. Yani yurt dışı kazançlarınızın tamamını İngiltere'deki gelir vergisi beyannamenize dahil etmelisiniz ve üzerinden çıkacak olan vergileri İngiltere'de ödüyor olmalısınız. Farklılık non-domicile olmanız durumunda karşımıza çıkıyor. Eğer siz UK residents'ınız, yurt dışında bir takım kazançlarınız var, diyelim ki kira gelirleriniz olsun. Bu testi uyguladınız ve non-domicile çıktınız. Bu durumda İngiltere'deki self-assessment beyanınızı doldururken eğer yurt dışı kira geliri kazancınız 2000 pound'un üzerindeyse mutlaka self-assessment beyanınıza dahil ediyor olmanız gerekecek. 2000 pound'un altında ise yurt dışı kazancınızı self-assessment beyanınıza dahil etmenize gerek yok. 2000 pound üzerinde olan bu yurt dışı kazancınızı self-assessment beyanınıza dahil ederken sistem size iki tane opsiyon sunacak. Bunlardan bir tanesi Arising Basis, ikincisi de Remittance Basis. Arising Basis'ı tercih etmeniz durumunda aynı domicile'da olduğu gibi yurt dışındaki bütün bu kazançlarınızı İngiltere'deki bu gelir vergisi beyanınıza eklersiniz ve üzerinden hesaplanacak olan gelir vergisini İngiltere'ye vergi dairesine ödemek durumundasınızdır. Yani yurt dışı kazançlarınız İngiltere'de vergilendiriliyor olacaktır. Arising Basis'i tercih etmeniz durumunda. Ama eğer Remittance Base'i tercih ederseniz yurt dışı kazançlarınıza yönelik olarak bu durumda bu kazançları, yani yurt dışında elde edilmiş olan bu gelirleri İngiltere'ye getirmediğiniz sürece bunlar üzerinden bir vergi ödemenize gerek kalmayacaktır. Remittance Base'i tercih etmek vergisel anlamda bir avantaj yaratıyor gibi gözükebilir. Fakat bilmeniz gereken, dikkat etmeniz gereken birkaç önemli nokta var Remittance Base ile ilgili. Bunlardan bir tanesi şu: Remittance Base'i tercih ettiğiniz durumda artık Self-Assessment gelir vergisi beyannameniz üzerinde Personal Allowance'dan yararlanamazsınız. Yani bu şu demek oluyor. Biliyorsunuz İngiltere'de her şahıs gerek bordroda çalışıyor olsun, gerek kişisel gelir vergisi beyannamesi olsun, yıllık 12.570 pound kadar Personal Allowance hakkına sahiptir. İstisna haddine sahiptir. O tutara kadar gelirleri, kazançları vergilendirilmez. İşte Remittance Base'i tercih edenler için bu istisna had uygulanmayacaktır. Dolayısıyla burada dikkat etmek gerekir. Yurt dışında elde ettiğiniz kazancın tutarı, örneğin kira geliriniz yıllık sadece 5000 pound tutarındaysa, civarındaysa, yıllık 12.570 poundluk personal allowance'ı heba etmeniz çok anlamlı olmayacaktır. Dolayısıyla kişisel durumunuza göre, diğer gelirlerinizin de durumuna göre bunu değerlendirmelisiniz diye düşünüyorum. Diğer bir uygulama ise remittance base'i tercih edenler için yine bilmeleri gereken. Diyelim ki remittance base'i yıllar boyunca tercih ettiniz, geriye dönük non-domicile'dınız ve hep bu yöntemi tercih ettiniz. Remittance base olarak ilerlediniz.
Eğer geçtiğimiz 9 yıl içerisinde 7 yıl boyunca remittance base'i tercih etmişseniz eğer 30 bin pound tutarında remittance based charge ödemeniz gerekecektir 9. yılda. Aynı şekilde eğer son 14 yılda 12 yıl boyunca remittance base'i yine tercih etmişseniz eğer o zaman da 60 bin pound tutarında bu remittance based charge'ı ödüyor olmanız gerekecektir. Remittance base'i tercih etmeden önce mutlaka bu iki durumun sizi nasıl etkilediğine bir bakmanızda yarar var. Ona göre tercihinizi yapmanız önemli. Özetle geldiğimiz nokta şu, yurt dışında Türkiye'de bir takım gelirleriniz, kazançlarınız varsa, hala devam ediyorsa, bunlar emekli aylığı geliri olabilir, kira gelirleri olabilir, vadeli mevduatınız vardır, buradan faiz geliri elde ediyor olabilirsiniz. Bir takım yatırım enstrümanlarından işte borsa, hisse senedi, fon vesaire kazançlarınız olabilir. Bir gayrimenkulünüz vardır, orada satmışsınızdır ya da aracınız vardır, satmışsınızdır. Değer artış kazancı elde etmişsinizdir Türkiye'de ya da başka bir ülkede. Bu tür kazançların tamamı İngiltere'de Self-Assessment beyanına dahil edilmeli ve vergisi ödenmelidir. Bunun tek istisnai durumu remittance based'di. Onun detaylarından içerik içerisinde bahsettim. Remittance base'in tercih edilmediği her durumda mutlaka bu gelirlerinizi İngiltere'ye getirip getirmediğinize bakılmaksızın beyannameye dahil edip vergisini ödüyor olmanız. Burada en çok gelen sorulardan bir tanesi şu oluyor. Biz Türkiye'de örneğin kira gelirimiz var ve bu kira geliriyle ilgili Türkiye'de gelir vergisi beyannamesi veriyoruz ve bununla ilişkin vergiyi zaten orada ödüyoruz. İki ülke arasında da vergi anlaşması olduğuna göre biz bunu acaba İngiltere'de beyan etmemeli miyiz sorusu çok geliyor. Hayır, bu böyle değil. Çifte vergilendirmeyi önleme anlaşması bu amaçlı bir anlaşma değildir. Buradaki amaç şudur. İlgili kazançla ilgili eğer Türkiye'de ya da yurt dışında ödenmiş bir vergi var ise İngiltere'de bu kazancı beyan ettiğinizde Türkiye'de ödemiş olduğunuz o vergiyi İngiltere beyanınızda düşme hakkı size tanır bu anlaşma. Dolayısıyla Türkiye'de ilgili kazanç üzerinden atıyorum %10 bir vergi ödemişseniz eğer o ödediğiniz %10'luk vergiyi İngiltere'deki gelir vergisi beyanınızda düşebilirsiniz. Ve eğer İngiltere daha farklı bir oran uyguluyorsa, nihai %15 uyguluyorsa sadece aradaki fark uygulanıyor olacaktır nihai olarak size. Dolayısıyla vergi anlaşmasının bu faydası vardır. Yine gelen başka bir soru, Türkiye'de ben gayrimenkul satışı gerçekleştirdim. Fakat Türkiye mevzuatlarına göre bu gayrimenkul satışım aslında istisnadı Türkiye'de vergiden. Fakat İngiltere'de maalesef bu geçerli değil, Türkiye'deki istisna.
Siz yine Türkiye'deki bu kazancınızı İngiltere'de gelir vergisi beyannamesi üzerinde beyan edip vergisini ödüyor olmalısınız. Dediğim gibi tek istisnası remittance base, yani non-domicile'sınız ve remittance base'i tercih ettiniz. Bu durumda bu kazançları İngiltere'ye getirmediğiniz takdirde bunların üzerinden İngiltere'de vergi ödemenize gerek kalmayacaktır. Ama remittance base'e ilişkin birkaç önemli durum vardı. Onları izah ettim. Mutlaka onları dikkate alarak bu kararı vermenizde yarar var. Son olarak kapatmadan önce şunu söylemem gerekiyor. Mevcut remittance base sistemi 2025 Nisan ayından itibaren değişiyor. Bütçede yapılan değişikliklerden biriydi bu. Onu da detaylarıyla açıklamıştım size başka bir içerikte. Bu sene verilecek olan 2023-2024 dönemi Self-Assessment beyanında hala bu domicile, non-domicile ve remittance hakkı mevcut. Dolayısıyla buna göre bu ay içerisinde vereceğiniz beyanları hazırlayabilirsiniz. Fakat önümüzdeki yıldan itibaren bu sistem değişiyor. Onunla ilişkin detayları ayrı bir içerikte önümüzdeki yıldan önce yine gelir vergisi döneminden evvel sizlere anlatıyor olacağım. Konuyla ilgili eğer sorularınız varsa her zaman dediğim gibi bize ulaşabilirsiniz. Mutlaka size dönüş yapacağız. Gerek e-mail adresimizden gerek bu içeriklerin altına yazacağınız sorularla bizlere sorularınızı iletebilirsiniz. Görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar.